Sakin. Sakin ol amına.
Bismillahirrahmanirrahim. Kulaklığımı çıkardım slash balay Sus!
Göster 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 ya.
Kulaklığı çıkardım.
Ya.
Aldı.
Namır amır.
A, oyna kanka.
Ekran açık oynayacak mı?
Atın adam gibi atın.
Azap azap ben sen.
F on bir bas.
Azap,
Ekran açık oynayacak mı? Ekran açık oynayacak mı? Orospu çocuğu. Ekran açık oynayacak mı?
Azap ben sence hile miyim?
Bak üç saniye var. Ekran açık oynayacağım mı? üç saniye var. bir, iki, üç.
Atma beni sesten. Al.
Eyvallah ya kral.
Elimle oltatayım mı sana?
Yapma.
Ya kanka nereden başlıyorsun?
Başlıyor kanka. Abi niye döndürmüyorsun ya? Ah! Ah!
Bu yüzden bak başları yere bak ya.
Ah!
Allah Allah.
Q'ladın mı?
Doladım. Sal bence. Ya Enes. Abi bak söveceğim bak yemin ediyorum söveceğim ana nasıl kaldı?
Ama çekme o zaman arkadaşlarını. Bak hasarım işlemiyor ya.
Oyun gitti. Oyun ya ya sabır.
Kim sana seslemişsin dedi. B D Güney G G Gök var yazıyorlar.
Sevgilim ölmedi ama o da ex oldu. Sizde saksı, bizde ise tarla var. Cüzdanımda fotoğraf ve birazcık da para var. Rapçiler hayalci, hedefinde Kylie Jenner. Benim ise hedefimde tokerlerden Tara var. Yedim onu ama asla doymuyorum. Portakal gibi bu kızlar bro, onu soymuyorum.
Altıda kısarım.
Altıda altıda değil birader, dörtte. Altıda altıda değil birader.
Abi kendi anlasına düştü. Vur. Abi
Yoladım, yoladım.
Amına koyayım ben sana çekmiyorum ya. Abi. Bence çok güzel olur öyle bir atılım yaparsan. Dur kesmeyeyim bari, benim X'imi alma. Abi kesmeseydik keşke ya.
Gel. Ben Aha. Aha Enes.
Sorun değil kardeşim, biz oluruz ya poligon. Cezaevi bir bloktan bir blok, koridor koridor. Emeğim var üstümüzde, hakkınızı helal edin. on yedimde kirli para, on sekizde cezaevi. Anlamadım canım, işte böyle garip sistem. Korkma sakın kirlenmekten, bat çamura pislen.
Yapma.
Banlayamıyorsun ki Enes.
Kanka.
Şey, nasıl banlayamıyorum?
Bu Ençpira platus olmuş lan.
Kanka, Bizle etkisi aynı.
Tamam Ençpira'yı alalım yanımıza o zaman. Bir kişi daha lazım.
Bak kanka.
Ananı alalım.
Bir bak Enes.
Efendim.
Ama
Bulur isem ona saplarım. Mahalleden İstanbul'a kiloları indir. İki çizik çeker isem oluyorum dimdik. Sen kim köpeksin ki abilerin kimdir? Bizi görse babam bile taşır pembe kimliği. Sokakta aktif çete, her gün aynı taktik. Arda Güler benim gibi, takım Real Madrid.
Ben de. Ya ananı sana demedim bu arada kapıdan düştün diye. Geç. Sana demedim bu kapıdan çıkarttık ha. Diye. Geç. Kapıdan çıkarttık ha. Uy.
Düşmeyeceğim lan.
Ya amına kodum ilerisine speed yok mu ya?
Bu ne kanki?
Ne oldu?
Ee, yüksek oynayacaksan arkamdaki ağ atma beni. Arkamdaki ağ atma beni. Sen ona otur. Sen ona otur. Uf, siktik attık.
Oğlum bizim dinimiz sıkı çalışmak.
Doğru diyorsun abi, Aslan abi.
Biz dindar adamlarız.
Bizim dinimiz para.
Bu sunucuda
Allah'la ortaklığımız var.
Ne diyorsun ya?
aynen Allah'la samimiyetimiz var. Dostuma küfür ettirmem yani ya, haberin olsun.
Ne diyorsun ya? Uf.